Motherfucker kelimesini bir sanata dönüştüren, Bad ass karakterlerin kralı, Hollywood'un en tanınabilir sesi, iki yüzden fazla filmde rol alan efsane oyuncu Samuel L. Jackson. bin dokuz yüz kırk sekizde doğan Jackson, çocukluğunda o kadar kötü bir kekemeliğe sahipti ki bir süre konuşmayı tamamen bıraktı. Bunu yenmek için motherfucker kelimesini kullandı. Bu zamanla onun imza repliği haline geldi. İlk film deneyimlerinden sonra alkol ve uyuşturucu bağımlılığıyla mücadele etti. bin dokuz yüz doksan birde rehabilitasyondan çıktıktan sadece iki hafta sonra Spike Lee'nin Jungle Fever filminde bağımlı karakter Gator rolünü kaptı. Bu performans öyle etkileyiciydi ki Cannes Film Festivali'nde ilk kez sadece onun için özel bir en iyi yardımcı erkek oyuncu ödülü yaratıldı. Spike Lee filmlerinde başladığı yolculuğu Tarantino'nun Pulp Fiction'ındaki Ezekiel tiradıyla zirveye ulaştı. Pulp Fiction'daki unutulmaz performansıyla Oscar'a aday gösterilen Jackson, Jackie Brown, Django Unchained, Hateful Eight filmleriyle Tarantino'nun favori aktörlerinden biri oldu. Bir yılan dolu uçaktan kaçarken, dinozorları avlarken ve dünyayı kurtaran süper kahramanlara liderlik ederken hep aynı karizmayla karşımıza çıktı. iki bin yirmi ikide Oscar ödülünü alan Jackson, ikonik replikler, unutulmaz karakterler ve o eşsiz bakışıyla bir aktör değil, yaşayan bir sinema efsanesi. Siz burada hangi efsaneyi görmek istersiniz? Yorumlarda buluşalım. Daha fazla sinema içeriği için bizi takip etmeyi unutmayın.